Assassin's Creed serisinin 15 yılına şöyle bir dönüp baktığımızda yüzünüze tuhaf bir soğuk esinti geliyor. Önce teknoloji demosu, sonra yükseliş, ardından yalpalama, çöküş, toparlanma, değişime gitme, Valhalla Calling Me falan derken şimdi ise Mirage ile birlikteyiz. AC serisi tarihle iç içe geçmiş hikayeleri, tek düze karakterleri ve açık dünya tasarımlarıyla oyun dünyasında bir iz bıraktı. Ancak eleştiriler ve geliştirilmesi gereken alanları olan bir franchise oldu. Seri kendi gölgesinden çıkarak, tarih ile dans ederek, aynı zamanda teknik ve hikaye yönünden derinleşerek gelecek oyunlarda daha da parlak olabilir. Eğer ki serinin büyük bir fanıysanız şunu söylemem gerekiyor. Assassin's Creed oyun dünyasında hatırı sayılı yerini korumaya devam edebilir. Ancak oyun eleştiriye açık olmalı ve zamanla evrilmelidir. Mirage ise bu evrimin başlangıcı olarak kabul ediliyor. Eğer ki Ubisoft'un kendimizi toplamalıyız diyerekten bu yola çıktığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Mirage bir genişleme paketi olacakken son anda sade ve serinin köklerine hitap eden ana oyun haline geliyor. Yapmayın, müstakil evlerinizden çıkıp köpeklerinizi çimen kokusunda gezdirirken daha yaratıcı fikirleriniz olur diye düşünmüştüm ama seri üretime geçtikleri için bu algıyı da yitirmiş olabilirler. Her şeyin sonucunun aynı yere bağlanması çok ironik gerçekten. AC serisinin sorununun zaman olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu tarz her sene çıkan köklü zincir markalar tıpkı dışarıda yediğiniz fast foodlar gibi. Yıllardır aynı, farklılık yok, gözlerinizi parlatmıyor, nefesinizi kesmiyor, ufkunuzu açıp hadi lan oradan dedirtmiyor. Fakat düşünün, şu zamanda 4 senelik uğraşılmış bir AC oyunu nasıl olurdu? Mekanikleri daha akıcı olurdu. Açık dünya daha ilgi çekici olurdu. Grafikleri de unutmayalım. Hepsini geçtim, iyi ve akışkan bir hikayesi olurdu. Ama onun yerine hadi ekip donat ve kahvenizi yanınıza aldıysanız yeni bir tema belirleyip bu senenin oyununu yapalım. Hatta öyle bir pazarlama yapalım ki Trash Talk ile oyuncuları etkileyelim ve kapağına da Assassin's Conor McGregor'ı koyalım. Valla açıkçası son 5 oyundan daha ilgi çekici bir reklam kampanyası olurdu. Her neyse, bugün sizlere Mirage oynamadan önce bilmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Ubisoft çiçekçi moduna girip son oyunlardaki her şeyi tıraşlayıp ortaya sadece gül dikmek istediği Mirage ile motivasyonu yüksek bir şekilde piyasaya girdi. Onu takip eden puanlar ise bunu destekledi. Ama biz bu puanlara itimat etmiyoruz. Gelin Uncle Bahadır ile 9. yüzyıl Bağdat'ına gidip gerçekleri görelim. Ben Hasan Sabah değilim ve siz de müritlerim değilsiniz. Ama oyuna karşı neyi bekleyip neyi beklememeniz konusunda sizlere yol göstereceğim kardeşim. Işığım tüm piyasayı doldururken 75 FPS sancağında birlikte ilerleyeceğiz. Yani İsmailler, başlıyoruz. Mirage söylediğim gibi 9. yüzyıl Bağdat'ında geçen bir oyun. Bununla birlikte Assassins kavramının ikonu Alamut Kalesi de bizlere eşlik ediyor. Öncelikle çok yaygın olan bilgi kirliliğini bir ortadan kaldırıp sizlere Alamut yani Kartal Yuvası'ndan bahsetmek istiyorum. Alamut Kalesi tarihteki şöhretine Hasan Sabbah ile ulaştı ancak oyun Hasan Sabbah'ın olduğu bir dönemde değil, Alamut Kalesi'nin ilk kuruluş yıllarından 861 yılında başlıyor. Tarihe baktığımızda Haşhaşilik dediğimiz Assassin kavramı Hasan Sabbah'ın dönemi 1090 ile başlıyor. Bir mezhep çatışmasının ortasından çıkan Haşhaşiler, günümüz terör kavramlarının dışında kalacak şekilde kendi mezheplerini ve inandıkları İslam'ı yaymaya çalışıp devletin en tepesindeki insanları öldürüyorlardı. Genel inanışın aksine haşhaş kullanıp kendi iradeleri dışında ölüme gitmiyorlardı. Şehitlik mertebesine ulaşmak için yetiştirilen bir birlikti Haşhaşiler. Eğer ki benim gibi Vladimir Bartol'un kitabını okuyup Sabbah ile alakalı bir şeyler öğrenmek isterseniz hikaye olarak güzel ama tarihi olarak yanlış bilgiler edinirsiniz. Kaldı ki kitabı okumanızı da öneririm. Ben işe gidip gelirken metrobüste bitirmiştim. Vladimir Bartol'un kitabı ünlü İtalyan gezgin Marco Polo'nun kayıtlarıyla yazılmış bir kitap. Marco Polo günümüzdeki haşhaşler ve cennet vaat etme kavramını buraya getirmiştir. Polo yazılarında Alamut Kalesi'nin ihtişamını, şarap, bal ve süt şelalelerini, güzel kadınları ve akabinde müritlerini kandırdığı cennet bahçelerinden bahsetmiştir. Ancak arkeolojik kayıtlara baktığında böyle bir şeyin olmadığını görüyoruz. Mitolojiden çıkmış gibi duran hikayeyi ise bazı insanlar süslendirip şimdiki konumuna getirdiler. Mirage'deki Alamut Kalesi bahsettiğim gibi ilk kuruluş yıllarından bahsediyor. Sabbah'ın olduğu dönemden değil. Ve Assassin kavramı da Sabbah ile ortaya çıktığı için burada kurgusal bir hikayeye gittiklerini görüyoruz. Bence bir problem yok. Kaledeki harita tasarımına baktığımızda ise daha gerçekçi olduğunu söyleyebiliriz. Lakin Vladimir Bartol'un kitabındaki gibi şaraptan ve baldan şelalelerinin olduğu, cennet bahçelerinde hurilerin dolandığı bir Assassin oyununun hikayesi görmek kesinlikle ilgi çekici olurdu. Assassin konusuna ilgili ve meraklı olan arkadaşları ufak bir şekilde bilgilendirdiğimize göre çölün kavurucu sıcaklıklarına geri dönebiliriz. Öncelikle AC serisini sizlere sunup anket yapmıştık. Bu ankette seri köklerine geri dönebilecek mi demiştik ve bizim kitle buna pek inanmamıştı. Açık konuşmak gerekirse 15 saatlik bir oynanışın ardından kredi ekranına baktığımda insanlar bu oyuna serinin köklerine dönmemiş, oyunu tıraşlamışlar diyecekler dedim. Keza öyle de oldu ve buna karşı argüman olarak köklerine geri dönmesi için tıraşlanıp sade bir hale bürünmesi gerekiyordu denildi. Ancak arada ufak bir çizgi var. Evet, serinin köklerine dönmesi için RPG öğeleri ve diğer zımbırtılardan kurtulup sade ve organik bir hale gelmesi gerekiyordu. Ancak bu geldiği haliyle de ortada kalan sadeliğin gelişmesi gerekiyordu. Ne yazık ki kayda değer bir gelişme söz konusu değil. Bu yüzden evet, oyunu tıraşlamışlar ve bize sade, dışarıdan çok komplike gözükmeyen bir AC oyunu yapmışlar. Normalde inceleme bizim kanalın ana konsepti. Ancak bu işi yapmaya başladığımdan beri inceleme konseptinin her oyuna yakışmadığını düşünmeye başladım. Mesela RDR2 30-40 dakikalık hatta 1 saatlik bir incelemeyi kesinlikle hak ediyor. Ama yeni nesil birçok oyun 25 dakikalık bir incelemeyi bile kaldıramıyor. Çünkü yakışmıyor. Bu yüzden AC Mirage tarzı yeni nesil oyunlar için bir konsept geliştirdik. Oyunu incelemek yerine beklemeniz gereken şeyleri ve beklememeniz gereken şeyleri sizlere sunacağız. Bu sayede daha akıcı ve akılda kalan argümanlarla oyuna karşı bir fikir sahibi olabileceksiniz. Öncelikle beklemeniz gereken şeylerden bahsedersek, sıcak bir çöl atmosferi bekleyebiliriz. Oyuna baktığımızda şehrin parlaklığı ve güneşin kavuruculuğunu gerçekten hissediyorsunuz. Özellikle çölde gezerken ciğerleriniz kum doluyor resmen. Bununla birlikte çöl varsa yanında ikonik hayvanı deveyi de göreceksiniz. Oyunda deveyle birlikte at ve tekne falan da kullanabiliyoruz. Yalnız deve deyip geçmemek lazım. Hayvan gerçekten hızlı koşuyor. Yine de biz atı tercih ettik. Kocaman bir harita değil ama yeterli bir harita ile karşılaşacaksınız. Haritanın %40'ını şehirler oluştururken %60'ını çöller oluşturuyor. Harita içerisinde klasik AC oyunlarında bildiğiniz gizli hazinelerin olduğu yerleri ve nadir olsa da ilgi çekici olan yan görevleri görebileceksiniz. Her oyunda bulunan senkronize kuleleri de devam ediyor. Bu sayede 9. yüzyıl Bağdat'ını gözlerinizi kısarak bakabilirsiniz.
Görev yapısının da gizliliğin ön planda olduğunu söylemekte fayda var ve oyun size bunu zorunlu kılmasa da pata pata gitmek pek mümkün olmuyor. Çünkü yapısı gereği oyun gizliliğe mecbur bırakıyor. Yoksa çok kolay ölebiliyorsunuz veya görevin tadını pek alamıyorsunuz. Gizliliğin ön planda olması görev dizaynını etkilemiş ancak her görev için bunu söyleyemeyiz. Yine de görev kısmında bazı yerlerde uğraştıklarını söyleyebiliriz. Hikaye kısmını biraz özetlersem, Basim bir sokak hırsızı iken gizli olanlar denilen bir birliğe katılıyor, bu birlikte assassin oluyor ve amacı Bağdat'ı tarikat dedikleri kötü bir gruptan koruyarak halka asayiş sağlamak. Hikayenin sonunda güzel bir plot twist bizi bekliyor ancak plot twist'in anlam kazanması için Basim karakterine hakim olmanız gerekiyor. Çünkü Basim'in sonraki hikayesini bilmek bu ters köşeye bir kıyafet ekliyor. Basim Valhalla oyununda bulunan bir karakterdi ve bu hikaye Basim'in Valhalla olayları öncesinde yaşadığı hayatını konu alıyor. Onun dışında oyunun iyi performans verdiğini söyleyebiliriz. PlayStation 5'te 60 FPS çalışıyor, PC'de ise RTX 3060 ile herhangi bir drop yaşamadım ama oyunun 2-3 kere çöktüğüne şahit oldum. Onun dışında yeni tokenlerimiz kedi sevme, vahşi hayvanlar, minnoş bir yetenek ağacı, 9. yüzyıl Bağdat'ın ezan sesi, değiştirilebilen bir şahin, enteresan yerler, enteresan kostümler, güzel ara sahneler ve size saldıran bir tavuk bekleyebilirsiniz. Peki neler beklememeliyiz? Öncelikle sağlıklı bir oynanış beklemiyoruz. Akışkan mekanikler yerine hantal bir oynanış söz konusu. Bunu gizliliğe itip normal karşılayanlar olacaktır ama durum pek öyle değil. Oyun yani akışkan gözükmüyor. Bununla birlikte görsel hatalar ve bug'lar olmazsa olmazımız olacaktır. Her yerde görebilirsiniz. Oyunu kıran bir bug ile bir kere karşılaştım. Jajarya'da bir görevde takip etmem gereken adam nedense orada spamlanmadı. Birkaç deneme sonra ortaya çıktı ve öyle tamamladım. Ardından iyi grafikler beklemiyoruz. Çünkü grafikler yeni nesil gibi durmuyor. Evet, oyunun performansı iyi ama grafik olarak tatmin edici değil. Şehir uzaktan güzel duruyor, atmosferi iyi destekliyor ama yakınlaştıkça işler çirkinleşiyor. Kaplamalar ve detaylar çok kalitesiz ve iştah kapatıcı duruyor. Bununla birlikte ilgi çekici güzel bir hikaye beklemiyoruz ve bakın çok ciddiyim. Hikaye olarak bu oyuna nabzınızı düşük tutun. Çünkü gerçekten manasız ve anlamsız geliyor hikaye. Ne yaptığımız belli, karakterler belli, bir soruşturma ekranı var ve her şey derli toplu düzgün duruyor. Ancak hiç ilgi çekici değil ya, hiç, sıfır. Ulan Bağdat şehri bu kadar mı umurumuzda olmaz? Hikayedeki tek artı sondaki plot twist. Onun dışında herhangi bir artısı yok. Kamera açısı ve savaşlar için heyecanlanmıyoruz. Kamera açısı yer yer gerçekten çok sapıtıyor ve insana rahatsızlık hissi veriyor. Savaşlar ise gizliliğin getirisiyle hantal bir yapıda, bunun yanında gizliliğe renk katacak bir yetenek de getirmişler. Maksimum 5 kademeye kadar çıkan bu yetenek ile düşmanları işaretleyip tek tık ile hepsini öldürebiliyoruz. Oyun içinde bize fayda sağlasa da bu yeteneği estetik animasyonlar ile destekleyip daha havalı bir hale getirebilirlerdi. Ama onun yerine tembel bir seçime gidip işaretle öldür mantığı yapmışlar. O yüzden dışarıdan bakıldığında yavan bir yetenekmiş gibi geliyor. Yani Ubisoft'ta oyunda deve var, niye deve midesini dışarı çıkarmıyor, hani nerede gerçekçilik diyeceğimize önce mekaniklerden dem vursak daha mantıklı geliyor çünkü temelinde sorun var. Hani bir oyunu düzeltseler de sonra detay eklesinler, yoksa deve midesini bu mekaniklerle dışarı çıkarsa ne yazar yani? Oyun zevkimi katlamıyor. Oyunculuk falan da beklemiyoruz çünkü oyunculuklar iyi değil. Özellikle bir aktör tutmuşlar, Adıyaman tütünü kullanıyor gibi ses veriyor. Ama hakkını yemeyelim, o ses tonunda ayrı bir karizma katıyor kadına.
Onun dışında sadeliğe gittikleri için silahlarda ve diğer şeylerde de çok fazla çeşitlilik beklemiyoruz ve oyuna daha minimal yaklaşıyoruz. Mirage'den beklemeniz ve beklememeniz gereken şeyleri kabataslak anladıysanız size şunları söylemek istiyorum. Mirage son zamanlarda karşımıza çıkan en sade AC oyunlarından biri. Bu sadelik onu radikal bir değişikliğe gitmiş gibi gösterse de ortada olmayan gelişim bu radikalliği desteklemiyor. 15-20 saat arası çok fazla kafa patlatmadan bir açık dünya oyunu oynamak istiyorsanız evet, Mirage sizi bu konuda tatmin edecektir. Ancak yeni bir şeyler denemek istiyorsanız sizi o konuda tatmin etmeyecektir. AC oyunlarının kaderi bu oyun ile şekillenecek deseler de biz ne olacağını az buçuk tahmin edebiliyoruz. Yine de Ubisoft ekibine bizlere erken erişim kodu gönderdikleri için teşekkür ediyoruz. Biz firmalara teşekkür edince insanlar konuyu yanlış anlıyorlar. Frame'ler, eğer ki içerik üretiyorsanız büyük firmalardan tutun indie yapımcılara kadar sizlere kod gönderen herkese teşekkür edersiniz. Bunun nedeni bir, adamın sana yaptığı eseri göndermesi, iki, kurumsallık. Evet, Mirage ile alakalı bizim söyleyeceklerimizin de sonuna geldik. Tam istediğim gibi akışkan bir video koyduk önünüze. 25 dakika 30 dakikalık bir inceleme yapsaydık gerçekten çok anlamsız olurdu. Bu oyunda kafanızı pek şişirmek istemedim. Artık bu konsept ile yeni nesil oyunlarda devam edeceğiz. Her neyse, anlatım tarzımı sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve 100.000 abone hedefimize ulaşmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka içerikte sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Ben Bahadır Özen, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.